Böyle bir koşuşturmaca, bir gerginlik, bir stres değil mi? Öyle bir şeyin içerisindeyizdir. Ama işte Alper'in de dediği hani zihnin değerleri, felsefe yapmaya başladığınız zaman Nermi Hoca diyor ki o günlük hayatın bize kattığı, bize yüklediği gerginlik yok denecek kadar azalır. Şimdi bunun üzerine düşünmek lazım. Neyi söylemeye çalışıyor, neyi kastediyor? İşte zihnin değerlerini kastediyor. Yani biz ne kadar böyle, tabii bu sadece bu anlamda felsefe için geçerli olmayabilir. Mesela yani bir ne bileyim bir fizikçi, bir biyolog da laboratuvarına girdiğinde kendisini kaybedebilir elbette ki. Ama hani şu an biz bu düşünceyi felsefeye uyarlıyoruz. Zihinsel anlamda kendinizi belli bir ki soyut diyelim burada, soyut bir araştırma alanına adadığınız zaman, adamak kelimesini özellikle kullanıyorum. Felsefe hakikaten kendinizi adamak isteyeceğiniz bir alan çünkü. Adadığınız zaman orada artık farklı tür bir dünya sizin için açılıyor. Yani orada işte bir düşünceden diğerine geçiyorsunuz, bir kavramın üzerine düşünmek size başka kavramları çağrıştırıyor. Bir soru üzerine günlerce düşünüp o sorun aslında değil de başka bir sorun önemli olduğunu, onu yanıtlamanız gerektiğini bulabiliyorsunuz. Yani orada düşünsel anlamda önünüzde açılabilecek bir dünya var. Dolayısıyla mesela ben bazen şeyi de görüyorum, bunu eminim herkes görüyordur. Yani ben gençlere her zaman için felsefe okumayı herhalde ömrüm boyunca tavsiye edeceğim. Çünkü bakıyorum mesela çoğu genç arasında işte aman saçım şöyle oldu, aman kaşım böyle, aman işte herkes şu marka ayakkabı giyiyor, ben de o markadan alayım gibi böyle hani açıkçası çok önemsiz şeylerle uğraşılıyor.
Anlamsız.
İnanılmaz önemsiz şeylerle uğraşılıyor. Yani düşünsenize Diyojen bir fıçının içinde yaşamış. Yani tamam <laughs> fıçının içinde yaşayalım demiyorum. Elbette ki yani bu anlamda hani bir şey benzetme kurmaya çalışıyorum ama yani hani niye fıçının içinde yaşamış? Çünkü bunu hiç umursamamış. Yani önemli olan işte karnının doyması ve aslında üzerinde üşümeyeceği kadar bir kıyafet. Yani bunun ötesinde bir şey yok ama biz o kadar bir işte hani bir böyle tüketim çılgınlığı içerisinde,
Bir açlık içindeyiz ve her şeyi almak istiyoruz.
evet o kadar öyle bir şeye itildik, itilmeye de devam ediyoruz ki gençleri nasıl kurtaracağız buradan? Yani bana göre kesinlikle çözüm felsefede ya da felsefi düşünmede. Herkes felsefe yapmak zorunda da değil.
Ama felsefi anlamda düşünmeye başladığınız zaman gerçekten önünüzde başka bir ufuk açılıyor, başka bir dünya açılıyor. Yani bunu bir kere tadanlar, buradan bir tad alanlar, bunu bir kere görebilenler vazgeçemiyorlar. İşte bizim de hocalar olaraktan aslında öğrencilere göstermeye çalıştığımız şey böyle bir şey. Tabii ne kadar başarılı oluyoruz o elbette ki öğrencilerin takdiridir ama en azından böyle bir şekle derse giriyoruz.
Hı hı.
Şeyden belki devam edebiliriz. O popülerleşme diyorduk. O kitaplar yani işte değil mi? Bir takım işte kitaplar var, piyasa kitapları 90 dakikada Hegel'in dışında da.
Evet.
Onlar yani mesela şöyle ben size sorayım. Hani felsefeyi o kitapları bilenler yanıtlasın hani şu an. Bu kitaplarda yazılanlar felsefe mi yoksa başka bir şey mi? Ne acaba? Yani gerçekten felsefe mi?
Evet arkadaşlar. Buyurun.
Ya aslında o kitaplar böyle felsefe aslında en başından beri böyle sırça köşklerde bir takım elitlerin düşünme etkinliği olarak gözüküyordu çok uzun bir süre. Aslında o kitaplar herkesin ulaşabileceği, aslında herkesin felsefeci düşünebileceğini gösteren bir takım materyallere dönüştü insanların elinde. Fakat bunun dengesizliği hala sürüyormuş gibi geliyor bana. Çünkü hem o kitaplar insanlara çok basit kavramlarla aslında o düşünürlerin hiç de öyle bahsetmediği gibi fikirlerle anlatıyor. Bununla beraber bunu okuyan insanlar galiba böyleymiş gibi düşünüp işte bir akademik çatışmayla bu kitapları okuyan insanlar arasında ilginç bir dengesizlik oluşmaya başlıyor.
Hı.
En tehlikeli noktası da bu oluyor.
Hı hı.
Yani biraz bu kitaplar felsefenin içini boşaltıyor diyebiliriz.
Boşaltıyorlar gibi.
Aslında bir tarafıyla güzel tabii ki, yani felsefeyle ilgilenmeye, okumaya insanları teşvik ettiği için.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir taraftan da dediğimiz gibi felsefenin içini boşaltıyor diyebiliriz.
Hı hı.
Başka bir şeyler söylemek isteyen var mı?
Bir evet bir
Buyurun.
Ben felsefenin biraz daha bireysel olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü her soruya verilecek her insanın başka bir cevabı vardır. Hani ortada bir soru vardır ama her birey buna farklı şekilde düşünür, farklı şekilde cevap verir. Felsefenin ölümsüz olması da bu yüzden olabilir mi diye soracağım size. Yani insanlık ölmediği sürece, her insan farklı şeyler düşündüğü sürece felsefedeki sorulara haliyle farklı cevaplar verecektir. Felsefe ölümsüz yapan bir unsur da bireysel olması mı acaba?
Ya şimdi şöyle söyleyelim. Mesela güzel bir noktaya değindiniz ve bana da hatırlattınız. Mesela felsefenin soruları, demin sorulardan bahsederken de söyleyecektim, zamansız sorular. Felsefenin sorularının zamansız sorular olması aynı zamanda işte bu soruları ve verilen yanıtları ölümsüzleştiriyor.
Yani şöyle düşünün, mesela fen bilimlerine baktığınız zaman bulguları sürekli değişir. Öyle değil mi? Bulgular devamlı değişir. Dolayısıyla sorulan sorular da bu bulunan bulgulara göre değişecektir. Ama işte felsefenin soruları bu anlamda zamansız sorular ve işte bana göre bu soruları büyük sorular ya da işte derin sorular yapan kısmı da bu bir tarafıyla. Hani aynı soruları evet soruyoruz. Farklılaştırsa da bunu konuştuk, tekrar geri dönmeyelim. Ama en önemlisi soruların zamansız olması. Yani belirli bir zaman içerisinden sormuyorsunuz onu. O soru evet farklı kılıklara bürünebilir ama yüzyıllar öncesinde de sorulduğu zaman anlam ifade ediyor. Bugün sorulduğu zaman da farklı bir anlam ifade etse bile yine anlam ifade ediyor. Ama bilimlerin, klasik anlamda bilimlerin bulgularına baktığınız zaman üzerinden pek çok su geçmiş, su akmış, geçmiş soruları tekrar tekrar sormanın bir manası yok mesela. O anla sormuş gitmiş, artık onunla ilgilenmiyor mesela bir bilim insanı. Dolayısıyla ölümsüzlüğü biraz hani burada aramak lazım. Kişisellikten bahsettiniz. Onunla ilgili de şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben bu tabii genelde felsefeye giriş derslerinde oluyor. Hocam zaten felsefe öznel bir çaba değil mi, öznel bir etkinlik alanı değil mi dediklerinde biraz kızıyorum. Niye olduğunu söyleyeyim. Ya bu bana göre, bu belki pek çok arkadaşım bana katılmayabilir bu açıdan. Hani felsefe öznel bir alandır diye ısrar edebilirler. Ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. Şöyle ki, yani burada kimse duygularını tatmin etmek için felsefe yapmaz. Felsefenin kendi doğruları vardır. Felsefe kendine özgü bilgi üreten bir alandır. Dolayısıyla evet sorular kişilere göre değişebilir. Aynı soruya elbette ki felsefe tarihi bunların örnekleri dolu. Farklı yanıtlar, ben ona argüman diyorum, farklı argümanlar verilebilir. Ama bu etkinliği öznel kılmaz. Çünkü hiçbir felsefeci herhangi bir konuyu araştırmaya başladığında bunlar da benim doğrularım olacak, hadi bakalım rastgele nereye giderse gibi bir böyle bir tutumla başlamaz. Gerçekten de herkes sanki dünyayı keşfedecekmiş, dünyayı yerine göre kurtaracakmış gibi ya da çok önemli doğruları kendisi keşfedecekmiş gibi araştırır. Bu yüzden ben hani işte felsefe öznel bir çabadır, öznel bir etkinlik alanıdır ya da kişiseldir denildiği zaman çok da doğru bulmuyorum. Yani hani kişiye göre değişebilir demek başka bir şeydir. Genel olarak felsefe eşittir öznel demek başka bir şeydir diye düşünüyorum. Felsefe her zaman için evrensel olana açılma peşindedir, evrensel olanı hedefler. Dolayısıyla hani o konuda da belki öyle bir şey söyleyebiliriz.
Başka bir şeyler söylemek isteyen ya da hocamıza sormak isteyenler var mı arkadaşlar?
Rica ederim.
Buyurun.
Hocam öncelikle şunu söyleyeyim. Yani ben felsefeyle çok ilgilenmiyorum da yanlış bir şey söylersem kusura bakmayın.
Rica ederim.
Felsefe deyince, yani filozof deyince aklıma hep işte Descartes, Platon, Aristoteles falan geliyor.
Aristoteles. Hı hı.
Bilmiyorum, birçoğunun da öyle olabilir arkadaşların. Bu hani günümüzdeki filozofların kısmi olarak daha az başarılı olduğunu mu gösteriyor? Yoksa hani benim kendi cahilliğimden kaynaklanıyor, onu merak ediyorum.
Ha, değişik bir soru.
Aa, evet. <laughs>
Ben hiç böyle düşünmemiştim. Yani şöyle tabii teşekkür ederim. Bu arada şeyi unutmadan söyleyeyim. İyi ki de geliyor. Bir kısım insanın aklına da Platon, Aristoteles onda o da gelmez. Dolayısıyla hani en azından felsefeyle ilgilenmesem bile hani klasikleşmiş böyle en ne diyelim en önemli, en iyi felsefe yapmış, bu konuda çok söz söylemiş olan felsefecilerin akla gelmesi en azından iyi bir şey yani. Valla düşünmek lazım, bilmem. Ben düşünürken aklına bir şey gelen var mı? Merve?
Ben bunun kuruluş aşamasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda mesela tıp dediğimizde de aklımıza şu anki doktorlardan isimler gelmiyor. Yani benim ta İbn Sina işte falan gibi isimler aklıma geliyor yani. <laughs> Bunun bizim sizin yeni çağdaki düşünürlerin gelmemesinin onların başarısızlıklarıyla alakalı bir fikir olduğunu düşünmüyorum da daha çok onun kuruluş aşamalarında onların daha popüler olmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Hı. Ya ilginç bir cevap. Söz vereceğim, hemen unutmadan söyleyeyim. Hayır, bir de şöyle bir şey var. Şimdi aslında felsefeyle ilgilensen mesela hani şu anda yaşayan filozoflardan da örnek verebileceğin gibi çok yakın zamanda ölmüş olan ama çok iyi tanınan işte Derrida gibi, Deleuze gibi aslında isimleri de mutlaka hatırlayacaksındır. Yani hani daha çok belki de bilinen filozoflar bunlar olduğu için, daha çok onlardan örnek verildiği için ama çok büyük ihtimalle mesela tümevarım yapalım. Bundan mesela 50 yıl sonra baktığımız zaman geriye dönük belki de pek çok insan şu an işte çok az duyduğu Derrida'yı, Deleuze'ü duyacak. Çünkü bunlar hani bir Platon, Aristoteles kadar olmasalar da şu an daha hani görece yeni yeni üzerlerine yazılıp çizildiği için daha hani yeni yeni görüşleri araştırılıyor. Dolayısıyla bundan 50 yıl sonra şu anki gibi olmayacak bu anlamda. Yani filozofları da belki hani farklı anlamda kategorize etmeye başlayabiliriz. Bilemiyorum. Hani buradan böyle geleceğe bir projeksiyon yapalım dedim. Siz buyurun.
Buyurun.
Peki bu insanlar bizim aradığımız soruların birçoğuna cevap vermiş olduklarından dolayı bizim zihnimizde kalmaları, felsefe denince ilk akla gelen isimlerin onların olması değil midir?
Yani şöyle söyleyelim. Aslında hangi filozofu, felsefe tarihinde hangi filozofu düşünürsek düşünelim, çok belli başlı felsefe soruları var. O sorulara ama öyle ama böyle mutlaka yanıt vermişlerdir.
Yani en sistem kurucu filozofundan tutun da sistem karşıtı filozofuna kadar. Farklı bir açılardan da olsa iyi kötü herkes aslında iyinin kötünün ne olduğu üzerine mutlaka bir söz söylemiştir. Bilginin ne olduğu üzerine mutlaka bir şeyler söylemiştir. Yani ya da varlığın ne olduğu üzerine mutlaka bir şeyler söylemiştir. Ama tabii şöyle şeyler oluyor. Yani her filozof evet her şeyi düşünebilir, her konu hakkında, her felsefi konu hakkında fikir üretebilir ama seçtiği özel alanlar olabilir, daha çok üzerine eğilmek istediği. Yani tıptan örnek verdi mesela Merve, ona yani işte değil mi, farklı mesela tıp içerisinde dallar var, felsefede onun gibi. Yani genel olarak bakıldığında hani genel bilgilere sahip olmak elbette ki çok doğal. Ama işte ne bileyim mesela Descartes deyince aklımıza etik gelmez. İlk sırada gelmez en azından. Descartes deyince daha çok işte Descartes çünkü bilgi üzerine, bilgi problemi üzerine eğilmiştir. Daha çok mesela işte kesin bilgi, şüphe edilemez bilgi bu türden araştırma alanını sınırlandırdığı için ona eğilmek istemiştir. O hani kendi işte doğrularını orada aslında yakalamıştır. Kendi doğrusu derken de tabii evrensel olanı kaçırmadan kendi doğruları anlamında söylüyorum. Dolayısıyla hani sizin dediğiniz bir tarafıyla dahil edilebilir konuya diye düşünüyorum.
Hocam ben son olarak şunu sormak istiyorum. Aslında bu da popüler bir tartışma. Felsefe bilim midir, değil midir? Önce bizim için konuyu biraz anlaşılır kılmak için bir şeyler söylerseniz, daha sonra da bir felsefeci bu tartışmaya nasıl bakar onu merak ediyorum.
Evet, şimdi benim biraz değişik görüşlerim var. Onları hemen toparlamaya <laughs> çalışayım size. Şimdi şöyle söyleyeyim. Felsefeye yine çok fazla bulaşmamış olan insanların diyeyim iki karşıt görüşü var. Bunlardan bir tanesi, aa tabii ki felsefe bilimdir diye hemen üstüne atlar. Tabii ki felsefe bilimdir, olmaz olur mu? Felsefe çok değerli bir alan gibi bir akıl yürütmesi vardır. Diğer karşı taraftaki grupta elbette ki bilim değil, hiç bilim olur mu? Yani felsefe deney yapamaz, felsefe kanıtlar öne süremez. Dolayısıyla hani felsefe bilim değildir diye hemen böyle hani cevaplanan, hiç üzerine düşünülmeden, sorgulanmadan cevaplanan, cevap veren iki ayrı grup var. Şimdi ben bu iki ayrı grubun da aslında referans noktalarının belirli bir anlamda bilim olduğunu düşünüyorum. O da şu, hepimizin bildiği fen bilimleri. Yani biz çoğumuzun bilim değil, mesela ne geliyor aklınıza sizin bilim deyince? Hangi bilimler geliyor?
Fizik, kimya, matematik değil mi?
Matematik, tıp.
Hep klasik bize öğretilen bilim. Çok güzel. İşte felsefeyi bu anlamda bilimdir ya da bilim değildir ve işte bilimse değerlidir, bilim değilse değersizdir gibi böyle görenler genelde işte bilimi ve özelde fen bilimlerini böyle bir tahta oturtuyorlar. Bu bir otorite. Dolayısıyla da bakıyorlar, yani fen bilimleriyle felsefeyi kıyaslarsanız elbette ki çok farklı şeyler var yani. Dolayısıyla da hani bilimdir ya da bilim değildir gibi o tartışma fen bilimleri referans alarak yapılan bir tartışma ve biraz cahilce bir tartışma açıkçası. Fakat bu demek değil ki felsefe bilim olamaz. İşte ben bu noktada şöyle bir şey açıkçası artık en azından savunuyorum. Tabii felsefe bilim olsun olmasın. Bu tartışmayı bir kenara koyduğunuzda felsefenin kendinde bir değeri vardır. Felsefenin bilim olmaya ihtiyacı da yoktur, olmamaya da ihtiyacı yoktur. İnanın felsefe bununla ilgilenmez bile. Yani felsefe ne kendisini birileri bilim yaptı diye başı göğe erer, <laughs> ne de zavallım aa bilim değil miymiş vay vay felsefenin sefaati gibi hiç, yani bunlarla alakası yoktur. Felsefe başlı başına bir insanlığın etkinlik alanlarından biridir. Almış başını da gitmiştir. Ama ben son zamanlarda şöyle bir şey düşünüyorum. Bunu da büyük ihtimalle savunmaya devam edeceğim. Ben bilimi şöyle tanımlıyorum artık. Nesnesi ve yöntemi olan her araştırma alanını bilim olarak görebiliriz. Bakalım mesela biyoloji canlıları araştırır değil mi? Matematik işte sayıları, şekilleri en genel biçimde söylersek araştırır. Nesnesi onlardır. Felsefenin de bu anlamda nesnesi kavramlardır. Felsefenin bir nesnesi vardır. Kavramların üzerine eğilir felsefe. Yöntemine bakalım. Yöntemi elbette ki vardır. Yani yöntemi olmaması mümkün değildir. En basit anlamıyla tümden gelim felsefenin önemli yöntemlerinden bir tanesidir. Hemen parantez açalım. Düşünüyorum öyleyse varım. Descartes'in meşhur, hepiniz duymuşsunuzdur. Düşünüyorum öyleyse varım aslında bir tümden gelimsel bir çıkarımdır. O tabii uzun soluklu bir şey. Ona şimdi girmeyelim elbette ama en basitinden tümden gelimsel yöntemi kullanır. Artı felsefeci adını bile koyamadığımız kadar farklı yöntemler kullanabilir. Yani o sırada akıl yürütmesi öyle bir şekilde gelişir ki o bir anda yazarken, düşünürken aslında kendi yöntemini kendi keşfetmiştir. Dolayısıyla hem nesnesi var hem de yöntemi var. En az bir tane yöntem kullanabiliyor. Ben bunun adını bilim diyorum ama diğer bilimlerden farklı olarak söylediğim şey şu: felsefeyi ben kavram bilim ya da bir kök bilim diyorum. Bu anlamda da hani klasik anlamda bildiğimiz bilimlerden ayrımını da vermiş oluyorum. Yani hani felsefeyi fen bilimleriyle aynı kefeye koymuyorum diye cevap veriyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Süremizin sonuna geldik.
Doğru.
Bu değerli sohbeti bizle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, yeni bir Açık Sınıf Yaşam Boyu Eğitim programında daha görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sizlere de katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum.